Yani tabii bu, bu süreç, tabii savaşa karşı olmak bir taraftan acıların çekilmesini istemiyoruz ama diğer taraftan e, şu ortaya çıkıyor. Yani e, zaman zaman yaptığımız programlarda da aslında ortaya çıktı ama e, özellikle A B D gir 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 girsin girsin diye böyle elini ovuşturdu Rusya'nın. Yani çok net şekilde.
Evet.
Ve hakikaten kötü böyle savaş propagandası yapılıyor. Yani insanların ölmesi bir, bir yandan bir, bir yerden ya da bir taraftan olmak zorunda değiliz diye düşünüyorum Ömer. Yani haktan, hukuktan yana olmak lazım. İnsanların ölmesine karşı olmak lazım. Ama haklı bir şeyde de yani eyvallah dememek lazım diye düşünüyorum. Ne söylemek istersin?
Yani işte dedim, dediğim gibi yani bu Amerika geliyor bir on iki bin kilometre öteden e, Suriye'nin orta yerine giriyor. Buna bu kadar ses çıkartmıyorsun. Bunu normal görüyorsun. Bunu A B D'nin hakkı olarak görüyorsun. Gidiyor oradaki petrol kuyularına el koyuyor bir kısmına. Bunları senin ülken üzerinden alıyor, götürüyor, rafine ediyor, satıyor, para kazanıyor Amerikalı petrol şirketleri. Oradaki bir halkı silahlandırarak e, tarihsel bir düşmanlık oluşturabilecek bir sürece de imza atıyor. Ve sen buna sesini çıkartmıyorsun, müttefik olarak görüyorsun. Diğer taraftan viyaklıyorsun. Yani e, kendi her ülkenin kendi sınır güvenliğini, kendi ulusal güvenliğini sağlama hakkı vardır. Ulus devlet olmanın esprisi de burada yatar zaten. Yoksa sınırlara niye ihtiyaç duyacağız? Ee, devlete ihtiyaç duymasının nedenlerden birisi de budur zaten. Kendi sınırları içerisinde sınırları koruyarak öncelikle yaşamın planlanması ve düzenlenmesidir. Onun için yani her devlet kendi şiddet aygıtını oluşturur. Şiddet aygıtı oluştururken de tarihte ilk defa sınırları korumak için oluşturulmuştur. Daha sonra polis çıkmıştır. Yani önce askeri yapılamayan başka ülkelerin saldırısını engellemek için e, silahlı güçler kurulmuştur. Şiddete dayalı güçler kurulmuştur. Daha sonra tabii bu e, iktidarları korumaya dönük bir kaygıyı da ortaya çıkınca polis gücü oluşturulmuştur. İktidarları da koruyanlara polis gücü denmiştir ki bunun gerekçesi de yasaları korumak olarak, e, yasalara uyulmasını sağlamak olarak e, konulmuştur. Şimdi böyle baktığımızda e, haklı tarafı, e, yani savaşa taraf olmamakla birlikte bir savaşın, bir çatışmanın haklı tarafını da tespit etmekte bence gerekli. Yani e, izliyorum hakikaten, yani e, kaygı verici bir tarzda izliyorum. E, korkunç bir kirli propaganda var. Yani Rusya e, devleti e, Sovyetlerden kalma e, gelenekle e, ve e, ki o, o askeri yatırımlarını önemli ölçüde korumuştur Sovyetlerden sonra Rusya devleti. E, Ukrayna'ya e, ki ben e, yaklaşık ülkelerin askeri yapıları hakkında da biraz bilgi sahibi oldum. Yani ben bir haftada falan bitirebilecek bir askeri güç, güç farklılığının olduğunu düşünüyorum. İstenil, istenilmesi durumunda o Kiev dümdüz yapılabilir. Kiev üç saat içerisinde e, kesinlikle dümdüz yapılabilir. Hiç. Ve de şey,
Ee, şöyle yorumlar da var. Tabii şimdi biz burada tabii objektif e, e, gazeteciler ya, yani düşünen gazeteciler olarak değerlendiriyoruz. Taraf olmamak gerekiyor. Yani illa ben Rusya'nın yanında ya da A B D'nin yanında, bir kere A B D'nin yanında olmak bir kere bana şey geliyor. Yani böyle zoruma da gidiyor. Yani şimdi gerçekten herif bilmem.
şimdi biz aklının da aklının yanında olmayacak mıyız abi gazeteci olarak?
Evet, aynen doğru söylüyorsun. Ya haklının yanında olmak lazım. Yani şimdi o süreçleri insanlar izlediği zaman da açık bir şekilde görüyoruz. Şimdi A B D diyor ki biz girmeyiz. Almanya diyor ki girmeyiz diyor. Yani açık söylüyor. İşte beş bin tane miğfer göndermişti. Şimdi bütün politikalarını değiştirmeye başladı Almanya. O da ilginç. Yani Almanya şimdi şu anda
Şimdi bir de uçuşa yasak bölge ilan edin çıkışı var ya Zelenski'nin.
evet.
Diyor Ukrayna'nın şeyini, gökyüzünü, hava sahasını uçuşa yasak bölge ilan etsin NATO. Rusya çok sert bir açıklama yaptı. A B D hemen dedi, bu dedi savaş ilanıdır zaten dedi. Yani ne olacak, uçak hava sahasını kapattın, Ukrayna'nın yasak ilan ettin. Girdi, düşüreceksin. Düşürdüğün an direkt savaşın içerisindesin zaten. Yani bir o bir Rus uçağının bu eksende düşürülmesi savaş nedenidir. Yine bir savaş nedeni. Ben dikkat edersen
Ya ikinci, ikinci, ikinci Dünya Savaşı'nda kırk beş, yani bin dokuz yüz kırk beşte bitiyor. Yani biliyorsun.
evet.
Ya kırk elli milyon insan, rakamlar hani tarihçiler söylüyor. İnsan hayatını kaybetmiş. Dünya Savaşı'na gidebilir. Zelenski ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu hani Pandora, e, neydi? Pandora belgeleri vardı ya, böyle bir ara açıklanmıştı gazetecilerin gerçekten buldukları.
Hı.
Ya onun içinde offshore hesapları çıktı bu herifin. Bu, bu, bu komedyen işte bilmem nereye zaten bir, bir, bir süreç bu tabii. Offshore hesapları falan filan çıktı bu herifin. Açık bir şekilde. Bir de ben şeyi sormak isterim ya. Tam şimdi bir savaşın ortasındasın. İnsanların madem öyle düşündüğümüz zaman insanların hayatını kaybediyor vesaire. Bize Avrupa Birliği'ne alın demek ne demek? Ne anlama geliyor tam böyle bir noktada? Yani savaşın dokuzuncu günü işte kaçıncı günü, dokuz mu oldu bilmiyorum ama yani herhalde.
dokuz ya da onuncu gün. Ee,
Evet, yani, evet. Yani bu ne anlama geliyor Ömer ya şimdi ben nasıl değerlendiriyorum? Borçları silin falan filan böyle.
yani savaşın orta yerinde böyle bir taleple gelinmesi, hatta e, Finlandiya ve İsveç'in de bizi de alın denmesi e, biraz e, genel propagandist politik bir çıkış. Yani bak ha biz de gideriz, biz de gireriz işte sadece sınırda tehdit oluşturan güç orası olmaz, burası da olur vesaire gibi e, bir söylemin ürünü olabilir. Şöyle bir şey, e, sanki Avrupa Birliği'ne girer ise oraya nükleer başlıklı füze yerleştirilir ve Rusya tehdit edilirse aynı refleksi, aynı çıkışı Rusya göstermeyecek mi?
Gösteremez mi? Şimdi diyelim ki birçok yaptırım kararları alındı. Şimdi şahsi yaptırımlar da alınıyor. Dostoyevski'nin yasaklanması kadar aptalca yaptırımlar ve yasaklar dışında Rus milyarderlerin mallarına el koyarak o, o para sahiplerinin Rusya Devlet Başkanı'na baskı yapması sağlanmaya çalışılıyor herhalde. İşte yatlarına el koyuluyor, bankadaki hesaplarına, ticari ilişkilerine falan Rus iş adamlarının e, gibi birçok yaptırıma yöneldi Avrupa. Şimdi e, daha Rusya henüz gaz olayını, gazları gazı kesmedi, biraz pahalandırdı. Avrupa'ya önemli bir kısmına gazı şey Rusya.
elli beş, elli beş Almanya'ya gidiyor gaz. yüzde elli beş. Yani şimdi o çok hızlıyım diyenler var ya, Yeşiller Partisi de dahil bunun içerisine.
Türkiye daha fazla.
Açıkça da söyleyelim yani. Bu kadar basit ve net yani. O da dahil.
Şimdi bak,
Bir tek yani bu ilginç ya. Ben bakınca insanın alası gelmiyor. Haklının yanında olmak lazım diyoruz. Ama bir türlü insanlar yani çok mesela dikkatli kullanıyorum kelimeleri. Yani ifade ederken yani biz savaştan yana olmadığımız her zaman belli. Barışı isteyen insanlarız. Ama yani geldiğimiz nokta haksızlığa haksız demek lazım ya. Bunun adı nedir diye sormuyor. Yani A B D sanki Irak'ı işgal etmemiş. Afganistan'ı işgal etmemiş.
Libya'da Gaddafi ne olmuş?
Kore'yi, Grönland'ı yapmamış.
Suriye'de o kadar çocuk niye ölmüş? Gaddafi, yani Rusya, Libya hala cehennem. Hala cehennem. Hala gitmeye insanlar korkuyor şeye. Burada birkaç tane veri var. Onu okuyayım istiyorum. Ee, Recai.
Evet.
Bu Arap basınında geçen şeyler bunlar. Bizim basında olmadığı için biraz daha tarafsız gibi bilgiler.
Evet.
Ee, dünya buğdayının yüzde otuzunu Ukrayna artı Rusya sağlıyormuş abi. Yüzde otuzunu. Yani neredeyse üçte birini sağlıyor. Dünya ayçiçek yağının yüzde seksenini Ukrayna ve Rusya üretiyor abi. Ayçiçek yağının. Bu savaş uzadıkça ekmek ve yemek yapmanın maliyeti daha bir artacak. Yani her iki ülke savaştıkça hem yemekte kullanılan yemeklik yağ, margarin vesaire gibi şeylerde de zam. Yani
Simit üç lira, üç lira Türkiye'de. Simit üç lira, üç, üç, üç T L. Yani şimdi biz simitten bahsediyoruz. Ee, Ömer, evet.
ve şey tabii e, Türkiye'de yaklaşık ihtiyacının, tahıl ihtiyacının yüzde seksenini bu iki ülkeden ayçiçek şeyini karşılıyor. Şimdi bu kadar e, e, ekonomik anlamda ve ticari anlamda ve ihtiyaç anlamında iç içe geçmiş bir e, dünyayla Ukrayna ve Rusya var. E, bu savaşın uzun sürmesi yoksulların, yani daha çok bu tür temel gıda maddesidir buğday ve şey, e, ayçiçek yağı. E, bunların e, yaşamının ağırlaşmasına yol açacak sonuçlar doğuracak. Türkiye açısından da dün mü, dün sanıyorum bir görüntü izledim. Ayçiçek yağı almak için e, market, bir markette indirim var diye insanlar izdiham yaratıyorlar ve birbirlerini eziyorlar. E, çünkü fiyatlar yükselecek. Herkes bunu görüyor. Tabii bu arada da stokçuluk da e, Türkiye'de son derece normal olduğu için artık e, eldeki stokları da e, insanlar bir tarafta tutuyorlar. Ve şey de e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin de elinde buğday stoğu olmadığına dair e, e, meslek örgütlerinden açıklamalar var birkaç gündür yapılan. Sıkıntılı bir süreç olacak uzarsa. E, bu işte diyelim ki hadi on on beş günlük, yirmi günlük bir e, çatışma sürecinin ekonomik ve bu tür e, ihtiyaç anlamındaki şeyleri karşılanabilir. Ama daha uzadıkça da bu daha yoğun hem Avrupa için e, ki dünya e, hububat ihtiyacının yüzde altmışını sağlıyor bu ülkeler. Ciddi sıkıntıların e, ortaya çıkmasına neden olacak. Onun için de ben çok uzayacağına ihtimal vermiyorum bu savaşın. Yani e, ben bir hafta on günde biter diyordum ama onuncu güne girdi, yani biraz şey uzadı. Şu an insani koridorlar açılıyor.
İngiltere süpermarketlerden Rus, Rus vodkasını kaldırıyormuş. Ne, nasıl bir kafa ya bunlar? Ondan sonra yok bilmem neyi bilmem ne yapıyormuş.
Biz de, biz de şey yapmışız Recai, mecliste Rus salatasını yasaklamışız.
Yani
Meclis lokantalarında.
ilginç yani.
Öyle e, geyik dönüyor.
Yani yani bu, bu, bu arada ben başka